Arkadaşlar merhaba. Fatih Hoca ile eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün yine size Excel'de e, başka bir formül olan ortalama formülünü anlatacağım. Burada ortalama formülünün kullanışları ile ilgili size seçenekleri tek tek yazdım ve bu yazdıklarımı uygulamalı olarak hemen şurada yapacağım. Sizler de aynı şekli oluşturup uygulamayı yapabilirsiniz. Ortalama uygulamasında arkadaşlar formülle de yap, yapacağız bunu elle yazarak ya da formülsüz şekilde yukarıdan formüller sekmesini kullanarak da bunu kendimiz e, makineye hesaplattırma işlemini yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Eğer şunu bilmenizi istiyorum. Eğer veriler aynı toplama işleminde olduğu gibi aynı sütunda ya da aynı satırda ilerliyorsa bence hiç formül yazarak bu işle uğraşmayın. Formülü hesaplayacağınız hücrenin olduğu en alt hücreye tıklıyorsunuz. Yani şu an tıkladığım hücre D yedi hücresi. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar formüller sekmesine geliyorum. Otomatik toplama tıklamayacağım. Tabii ki burada otomatik toplam hesabını yapıyordu toplamayı. Ve otomatik toplamdaki şurada küçük oka tıklıyorsunuz. Açılan listede ortalama dediğiniz anda hiçbir işlem yapmadan enter dediğinizde kendisi ortalamayı direkt otomatikman hesaplayacaktır. Ya da buraya geldim. Bakın burada da G yedi hücresindeyim. Burada da istersem elle yazarak da bu formülü yapabiliyorsunuz. Eşittir ortalama diyorsunuz. Bakın ortalama yazdıktan sonra hangi hücrelerin ortalamasını alacaksak bu formül işlemini kullanacağınız zaman genellikle farklı hücrelerde ortalamalar hesaplayacağınız zaman burayı e, kullanabilirsiniz. Ama aynı sütun, aynı satırda ilerliyorsa bence formüller sekmesini kullanmak biraz daha pratiklik kazandırır sizin için. Yine buradan da arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru hücreleri seçiyorum. Seçtikten sonra kendisi G üç ve son hücre olan G altıya kadar verileri seçti. Enter dediğimde de yine burada ortalamayı hesaplamış oldu gördüğünüz gibi. Burada da şurada söylemiş zaten hangisini kullanmak istiyorsanız onu yapın diye. İster ortalamayı hesaplarken eşittirle yazın, isterse formüllerden yapın diye. Şimdi burada tıklayarak formüllerden yaptım. Bir yöntem daha var aslında, o da şu. Hücreleri seçip bu hücrelerin ortalamasını alacağım için hücreleri seçtim. Otomatik toplamdaki listeye geldim. Ortalama dediğim anda otomatikman bunların ortalamasını yine almış olacaktır gördüğünüz gibi.
Burada ekstradan iki tane örnek uygulama formüller ekledim arkadaşlar. Onları da burada uygulamalı olarak yapacağız. İşte ortanca ve en çok olan seçenek diye. Ortanca dediği şey şu arkadaşlar. Buradaki dizinin, yani buradaki verilerin ortadaki olan rakamı ya da sayı neyse onu bize verir ortanca formülü. Yani aslında bunları sıralı olarak dizer. yirmi, kırk, küçükten büyüğe doğru elli, elli diye. Ortadaki sayı elli olacaktır. Onu buraya otomatikman verecektir. Yani bunun için eşittir ortanca diyorsunuz. Ve özür dilerim, yanlış yerde hesaplama yaptım. Çok özür dilerim. Hemen buraya tıklamam lazımdı. Eşittir dedim. Ortanca yazdım ve parantezi açtım. Buradaki değerlerin ortanca olan, yani ortadaki değeri getirmesini istiyorum. Enter dedim de elli diye getirecek. Hani bunu niye elli diye getirdi? Söylediğim gibi aslında şuradaki değerleri sırayla şuraya bir yere yazarsam işte yirmi, enter. Diğer değer kırk. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Sonra elli vardı. Sonra bir daha elli var. Sonra yüz değeri var. Gördüğünüz gibi. Ortanca dediği tam ortadaki sayıyı getir dedim ona ve tam ortanca olan sayıyı buraya getirdi gördüğünüz gibi. Bir sonraki de en çok olan, bakın küçükten büyüğe doğru diziyi sıraladım. Küçükten büyüğe olan dizide en çok hangi değer girilmişse onu bana getirecek. Bakın şu an elli en çok girilmiş. Bunu da eşittir diyorum. Şu özür dilerim. Özür dilerim. Şuradan sildim. Eşittir diyorum. En çok olan, en çok alt tire olan. Şurada zaten bakın siz yazdığınız anda formül karşınıza gelecektir. Buraya çift tıkladım. Formül geldi. Buradaki diziden en çok olanı getir dedim. Enter dedim de yine bana elli diye en çok olan değeri getirdi. Yani en çok olan değer hangisi ise bunu size sıralı olarak getirecektir. Bu işlemleri yaptığımızda arkadaşlar değerleri değiştirdiğiniz zaman otomatikman her şeyin değiştiğini de bilin. Bakın mesela kırk beş yaptım, değişti. Burada da mesela verilerle ilgili, yani ortanca değer şu an doğru elli ama buradaki elli değerini mesela ben kırk beş yapayım. Ee, şu an gördüğünüz gibi en çok olan bir değer yok ama e, ortanca değerde kırk beş olarak algılayacaktır. Ortanca olarak şuraya hesaplarsam bakın mesela eşittir ortanca diyeyim.
Buradaki değerleri seçeyim. Bu sefer elli değil de kırk beş diyecektir. Bakın kırk beş dedi gördüğünüz gibi. Devam eden, hani orta şey, en çok olanda devam eden bir değer yok. Yani aynı değerden olmadığı için yazmadı. Mesela kırk değerini şurada yirmi diyeyim. Şu an en çok olanda da yirmi diyecek gördüğünüz gibi. Yani burada kendisi otomatikman bu hesaplamaları yapacaktır sizlere. Evet, bu dersimde de ortalama formülü ve en çok olan ortanca değerlerini anlatmış olduk. Bir sonraki Excel eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.